Tekrardan merhabalar. Bugün modeling komutlarından Revolve komutunu göstereceğim. Bununla 3 boyutlu cisimler tasarlayacağız. Genel hatlarıyla nasıl kullanılıyor bundan bahsedeceğim. Öncelikle basit kullanımından başlayalım. Örneğin elimizde bir tane dikdörtgen var. 100,50'lik bir dikdörtgenimiz olsun. Bakın dikdörtgenimiz bu. Şimdi 3 boyuta geçiyorum. İzometriklerden birini seçtim. Ve Conceptual seçeneğini seçiyorum. Bakın Revolve seçeneğine bastıktan sonra şekli seçiyorum. Enter'a basıyorum. Enter'a bastıktan sonra benden bir başlangıç noktası istedi. Bakın başlangıç noktasını tanımladım. Daha sonra bitiş noktasını istedi. Bitiş noktasını da tanımladı ve şu anda bunun etrafında bu şekli döndürecek. Örneğin ben buna 320 derece yazarsam bunu şu anda bakın tasarlamış olduk. Hatta Pac-Man'e benzedi değil mi? Şimdi şöyle yapalım. Layer'ını da sarı yaparsak biraz Pac-Man'e benzetmiş olacağız. Peki başka ne yapabiliriz? Diğer eksende olsaydı ne olurdu? Onu gösterelim. Bakın yine ikinci boyuta geçeyim. Şeklim bu. Bir tane daha çizeyim. 100,50'lik çizdim. Bu sefer diğer eksende çevireyim. Bakın yine üçüncü boyuta geçiyorum. Revolve diyorum. Şekli seçip Enter'a basıyorum ve bu eksen üzerinde çeviriyorum. Buraya da 360 derece yazalım. Bakın şu anda silindir çizmiş olduk.
Diğer kullanımları neler, onları göstereyim. Şimdi yine ikinci boyuta geçeyim. Burada bir şekil çizeyim. Şayet bir şekli revolve yapacaksam bu şeklin polyline olması gerekiyor. Örneğin polyline ile bir şekil tasarlayalım. Şu şekilde 50 birim yana, 5 birim yukarıya, 20 birim içeriye, buraya 50 birim yukarıya, 10 birim dışarıya, 20 birim yukarıya şeklinde bir şekil çizelim ve bu şekli kendi etrafında döndürmeye çalışalım. Bakın 3. boyuta geçiyorum. Daha sonra revolve diyorum. Şekli seçiyorum. Enter'a basıyorum. Benden yön istedi. Bakın şu iki nokta arasında şekli 360 derece döndürüyorum. Şu anda 3 boyutlu hale getirmiş olduk şeklimizi. Mesela bunun ortasına bir geçen gösterdiğimiz derslerden bir daire çizip bunu mesela buradaki şekli şuradan başka bir renk seçmek için yeni layer oluşturayım. Detay diyeyim. Detay layer'ına geçip örneğin buraya bir daire çizeyim. Bu daireyi press pull ile aşağı yönlü örneğin 20 birim iter isek Mesela bir satranç taşının kalesine benzetmeye çalışabiliriz. Şuralarda da oyuklar açarak bunu bir kaleye benzetebiliriz. Ya da üst tarafı biraz büyütüp bunu bir yuvarlak masaya çevirebiliriz gibi farklı şeyler yapabilirsiniz. Tasarım tamamen size bağlı. Ben nasıl kullanılacağına dair başka örnekler vereyim. Çünkü başka kullanım tarzları da var. Örneğin şu anda iki boyuttayım. Bir tane rectangle çizeyim. Bir tane de arc çizeyim bakın. Şurada benim bir arkım olsun. Hatta bu arkı biraz şöyle esnetelim. Şöyle bir arkımız var diyelim. Şimdi burada Revolve seçeneğinde şekli seçiyorum. Döndürülecek olan nesne buradaki dikdörtgen. Daha sonra axis seçiyordum. Şu anda axis seçmeyeceğim. Obje seçeceğim. O'ya basıyorum. Ve buradaki yayı gösteriyorum. Bakın şu anda yay tarzında kendini döndürüyor. Buraya diyelim ki 360 derece dediğim zaman bu yay tarzında kendini 360 derece döndürerek bir şekil ortaya çıkartmış oldu. Son olarak farkı görebilmen için 3 tane dikdörtgen çiziyorum. Birbirinin aynısı olsun bunlar. Bir kullanımı daha var. Bakın burada birinci kullanım Revolve dedim. Şekli seçtim. Enter'a bastım. Objeden sonra X, Y, Z var. Kendini X'e göre döndür dedim. Şu anda X'e göre döndürüyor. 360 derece diyeyim. Bu şekli Revolve diyeyim. Y'ye göre döndür. 360 derece diyeyim. Y'ye göre döndürdü. Bakın bu üçüncüsüne geçelim. Üçüncüsüne de Revolve diyorum. Şekli seçiyorum. Buna da Z diyeceğim. Ancak Z olarak yapamayacak. Çünkü bu obje Z ekseninde döndürülmeye müsait değil. Son olarak Revolve diyorum. Şekli seçiyorum. Bu sefer mod diyorum. Daha önceki derslerden bildiğimiz gibi iki tane mod çıkacak. Biri solid, biri surface. Surface'i seçiyorum artık. Bir öncekilerin hepsi solid'ti. Bu eksene göre 360 20 derece döndür diyorum. Bakın aynı gibi gözükse de arasında bazı farklar var. Birinci çizdiğimiz çizimle. Neden? Çünkü bu cismin içerisi boş. Diğer şeklin içerisi ise dolu, katı bir cisim olarak modelleyebiliyoruz. Bu arada az önce x eksenine göre ve y eksenine göre döndürdüğümüz dairenin de farkını görebiliyorsunuz. Kullanımları bu şekilde arkadaşlar. Tasarım size kalmış. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Sonraki derslerde görüşmek üzere.